Arkadaşlar sazan avındayız. Şu şekilde yaya sıktığımız hamur var. İçinde palet yem, mısır kırıntısı, civciv yeminden ve bayat ekmekten oluşuyor. Bu şekilde yayımıza sıktık. Ucunda da Mustafa'nın riglerinden var. Çeşitli rigler kullanıyoruz. Şu şekilde
Misafir.
şöyle tane mısır şeklinde fosforlu renkleri, çift sarı boncuklusu. Şöyle. Rast gelsin kanki.
Eyvallah kardeşim. Zaten beriden geçmeyecek o balık. Setin önünden geçecek. O arası çok sığ. Oradan yakaladığın zaman ortak şuradan geçen balığı her türlü yakalamamız lazım bizim. Değil mi? En soldaki aldı ya la. Getir bu da oldu.
Güneşi seviyor dedim kanki.
He?
Güneşi sever demiştim.
Evet.
Yani az iri oldum böyle basıyor işte.
Evet, güzel oldu. Ardı ardına kalan balaşından belli. Car car car.
Zilimiz nerede? Gözükmüyor ama. Aa, ta nerede bak.
Gel oğlum gel. Gel balık tutacağım sana gel. İyi oynar lan bu. O tarafa gidiyor kanki.
Yaklaştı artık ya.
Bunu koyacağız gari sepete ha. Her şeyi salıp durma.
Ama inşallah bu biraz dişe dokunur bir balıktır da salmayın.
Bir şey dokunur gidişinden belli. Mal gibi gelivermedi. Baksan yanlıyor yanlıyor. Bir o tarafa bir o tarafa yanlıyor.
Oo, güzel. Güzel.
Gel oğlum gel. Gel balık tutacağım sana gel.
Aa, henüz göremedim lan ben balığı.
Ben de göremedim.
Oğlum küçük bir şey lan bu.
İyi iyi. Kiloluk.
Kiloluk var gibi de. Büyük bekliyordum ben şöyle 2 kiloya yakın.
Bu olur galiba. Bu tam kilo. Tam limit. 45 santim oluyor. 35 santim değil mi?
Ne oluyor lan? Ana. Nasıl fırttı?
Bunu alacağım ya. <laughs> Bu iyi.
Gelsin gelsin sen. Sen kalk kanka. Çok güzel gözüktü bak. Kalk, kaçamaz ortak. Kaçamaz ha. Gelsin orada dursun. Şimdi kepçeyle geleceğim ben.
Kardeşim. Oo, daha yeni canlandı.
Kalamayı açık değil mi?
Açık.
Tamam. Kalama açık dursun ortak. Şey abi, oltayı biraz yere yat.
1,5 kilo falan yani.
Yatır oltayı.
Basket.
Şimdi içine boncuk rig kanki.
Kardeşim benim ya. Maşallah. Ki? Yok.
2 kilosu vardır. Güzel.
1,5-2 kilo arası.
Elimde misin?
Ben de. <laughs> Daha atamadım öbür günü.
Valla bak. Hadi.
Maşallah.
Oo.
Oh.
Güzel ortak. Başlangıç için.
Güzel bak.
Evet arkadaşlar. İlk balığımız güzel bir pullu. Yaklaşık 2 kilo civarında. Rigde kanki fena girmiş ha. Çıkarsana rigi.
Oo, iyi oturmuş bu.
Maşallah.
Aynı Amına kodum gene taktırdı biliyor musun? Ben çektim o çekti yüzeye doğru çekti.
Takar. Ortak alttan alsana kamışı, yatır yere.
Ortak neresine geçti bilemedim.
Yatır yere ha.
Ha alttaymış. Ben çektim o çekti ortak neresine şey yaptığını bilemedim. Yüzeyledik ya. Yüzeyleyince yukarı doğru çıkarttırdı. Ortada bir şey var ya. Ağaç var kesin burada. Senin nereye geldi lan dedim. O kafana mı geldi?
Diyor bir yere gelmedi ya.
Bir yerine çarptım da. Hoppa.
Güzel balık ortak. Tane mısır rigi. Tam yanağa girmiş.
Görüşürüz.
Yine ortalık yavru balık kaynıyor.
Yine takıldı var ya aynı yere yani. Çıkartamadım dedim anasını. Aynı boy değil mi?
Galiba aynı boy. Güzel kanki.
Güzel kanka.
Ayaklarım yanıyor.
Oldu. Ölmüş mü lan bu? Bırakmış mı? Ben gelmemiş galiba. Hadi.
Getir. Orada düşürürsün ama.
Telefon getirdim.
Getir.
Ben gidiyor devam ediyorum. Çok hızlı.
Bir dakika kanka, bir dakika ayarlayacağım ben.
Çok az. Hani editör üstüne dikkatini geliyor. Bir de bakalım çekiyorsun. Çok iyi ya. Efsane vurdu ya.
Bu da güzele benziyor.
Bravo gidiyor. Gel. Hadi kardeşim şunu bana çıkart kardeşim. Hadi kanka.
İyi aldık alamayı ya.
Aynen, çok iyi bastı da inşallah büyüktür ya. Görebiliyor musun?
4 saat sene.
Evet.
Gördüm büyük. Sene 1,5 kilo falan geliyor. Efendim. Açtım bir tane daha tuttuk şimdi. Söyle. Şey aldım. Valla bakalım o işe bir ya. Yok sorun değil zaten. Hadi görüşürüz.
Ortak yanaş biraz da, bu neresinden takıldı belli değil bunu.
Alamayız.
İşte patlatabilir kanki.
Ama böyle çok şey yaptı. Böyle dönüp dönüp duruyor abi sanki.
İşte sakat yerden yakalanmış olabilir.
Kaçabilir ama bu sefer. Al dışarı al. Al.
Bekle, öyle bekle kanki, dönebilir orada.
Bak yes.
Baksana hamur duruyor yayda.
Hı?
Yaydaki hamur duruyor.
Hı. Nasıl?
Az daha gel kanki şu tarafa doğru. Güzel kanki, aynı boy.
Evet.
2 kilo gibi.
Bir tık daha büyük gibi sanki.
Maşallah. İçeride var ya, dönmüş, bir daha dönmüş ha. Pis oturmuş yine.
Valla şöyle şöyle oldu ya bir. 2-3 defa ağzın içine şey oldu. Dönünce gerisini dönüyor. Çıkartayım kalk. Hadi şimdi. Hadi.
İşte rig bu.
Kaldı bir.
Güzel.
İşte devamlı salalım şöyle.
Bas lan bas.
Bas!
Bas. Bas. İnşallah bunu çıkaracağım.
Hadi öbür ucuna takıldı, öbür ucuna takıldı, öbür ucuna takıldı. Heh, çıktı.
Hadi Allah'ın izniyle.
Hadi inşallah.
Gene aynı bak. Gördün mü ortak?
Nasıl? Benim takıldı.
Evet. Hayda. Ama direkt bir yere çakıyor kendini balık ya. Yani aşağıya basıp bir geçme yuva bir şey varsa
Yok lan ağır. Hadi ya. Kaçmış mı?
ne yapıyor lan? Ha, yara var kanka. Yara var. Evet. Bak sen şunları biz mi yaptık ki yoksa yara mı?
Önceden olmuş. Düzeltmiş kendini.
Turuncu rigim ya. <laughs>
Vallahi önceden yaraymış, iyileşmiş.
Evet. Salalım gitsin kanka bunu hemen.
Sağ ol.
Çıkar.
Bu tarafı temiz.
Geçmiş mi lan? Sal kanka da büyüsün de gelsin paşa. Bakayım bebeğe. Nereye saklandı?
Girdik. İşte yani. Nasıl oturmuş bende.
Bayağı küçükmüş. Sal kanki. Pek küçükmüşsün be.
İyi de gel bebeğim.
Yok, şu an temiz. Taktı. Ama çıkaracak ya bu. Balık büyük. Kan kepçeyi getirsen. Ben girerim şuraya kadar ya.
Oğlum balık açılırken birlikte sen de açılsan belki karnı açılır gari.
Balık büyükse çıkarır bunu.
He?
Çıkarır.
Tabii kanka. Orası berbat bir şey ya. Sola doğru kaymış da böyle. Tam karşındayız. Sola doğru yürüdük.
Tamam kan kurtuldu.
Çekiyorsun, çek. Ha gelmiş de tam kafamı.
Ha, geldi.
Aynı yer.
Aynı boyun küçük gibi.
Ha.
Hangi balığı ürkütüyorsun ya? Kafanda şey <laughs> kaçıyor herhalde. Tipinden kaçıyor.
Ben.
Hangine? Tane mısıra mı? He.
Tamam temiz gibi.
Göster de salalım onu da hemen. <laughs> Yakalandığıyla salındı. Hadi bakalım.
Evet, sudan hiç çıkmadı. Hadi güle güle.
Vallahi dostlar fırtına da iyi bastı. Bu da mı küçük?
Kiloluk gibi.
Oo. Bu kendiliğinden geldi kanki. Yakına gitmiş demek ki rüzgarda. Oo, mısırlı rig.
Akşam
Evet. Rigimiz burada. Mısır tanesi. İyi maşallah, güzel. Salıyorum kanki bunu da.
aşağı yukarı 750 gram.
Evet. He, salacağım kanka, bunu da salacağım. Daha büyüğü de gel. Daha büyüğü gelsin inşallah.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.